İnsan bazen yıllar önce bitmiş bir olayı hatırladığında kalbinin sıkıştığını hisseder. O an çoktan geride kalmıştır. Hayat ilerlemiştir. Şehirler değişmiştir, insanlar değişmiştir. Buna rağmen zihnin hala orada kalmayı sürdürür. Bu bir zayıflık değildir. Bu durum insan doğasının derin bir özelliğini anlatır. Zihin yaşananları yalnızca hatıra olarak saklamaz. Anlam arar, tamamlanmamışlık hissi arar. Kontrol edilemeyeni tekrar kontrol etme isteği arar. Zihnin eski yaralara tutunmasının temelinde güvenlik ihtiyacı yatar. Acı tanıdıktır. Tanıdık olan şey huzur vermez belki ama bilinir hissettirir. İnsan bilinmeyenden korkar. Gelecek belirsizdir, geçmiş nettir. Ne yaşandığı bellidir, nerede kaybedildiği bellidir. Zihin bu netliğe sığınır. Acı veren bir hatıra bile belirsiz bir mutluluktan daha güvenli algılanır. Bu yüzden bazı insanlar mutsuzluklarını korur. O mutsuzluk onların bildiği dünyadır. Çocuklukta yaşanan duygular bu sürecin temel taşını oluşturur. Sevgi eksik kalmıştır. Değer görülmemiştir. Dinlenilmemiştir. O duygular yarım kalır. Yetişkin olduğunda zihin sürekli aynı duygunun izini sürer. Fark etmeden benzer ilişkiler seçilir. Benzer hayal kırıklıkları yaşanır. Bunun nedeni acıyı sevmek değildir. Tamamlanmamış bir sahneyi bitirme arzusudur. Zihin kapanmayan defteri kapatmak ister. Sigmund Freud bu durumu tekrar zorlantısı olarak tanımlar. İnsan acı veren deneyimleri tekrar yaşama eğilimi gösterebilir. Amaç acı çekmek değildir. Kontrol kazanma arzusudur. İlk yaşanan olayda kontrol yoktur. İnsan savunmasızdır. Aynı sahne yetişkinlikte yeniden oynandığında bu kez güç bendedir hissi doğar. Zihin geçmişte yarım kalan gücü bugün de arar. Geçmişe takılı kalmanın bir başka nedeni kimlik duygusudur. İnsan yaşadıklarıyla kendini tanımlar. Bana bunu yaptılar cümlesi zamanla ben buyum cümlesine dönüşür. Acı kimliğin parçası haline gelir. Acı giderse ben kimim sorusu ortaya çıkar. Bu soru korkutucudur. O yüzden zihin tanıdığı role tutunur. Kurban rolü, terk edilen rolü, değer görmeyen rolü. Beyin bu süreçte biyolojik olarak da destek verir. Travmatik anılar sıradan anılardan farklı saklanır. Amigdala tehlikeyi kaydeder. Korteks anlamlandırmaya çalışır. Tehlike çözülmedikçe alarm kapanmaz. En küçük benzerlikte eski acı tetiklenir. Ses tonu benzer, bakış benzer, kelime benzer. Zihin yine oraya döner. O anın gerçek olmadığını bilmek yeterli olmaz. Beden hala tehdidi hisseder. Geçmişte yaşanan pişmanlıklar ayrı bir yük oluşturur. İnsan kendi hatalarına saplanabilir. Keşke kelimesi zihinde dönüp durur. Keşke farklı davransaydım. Keşke gitmeseydim. Keşke kalsaydım.
Bu düşünceler kişinin kendine açtığı bir davaya dönüşür. Zihin hakimdir. Zihin savcıdır. Zihin sanıktır. Dava asla bitmez. Cümleler tekrar eder. Sonuç değişmez. İnsan anlam arayan bir varlıktır. Anlam bulamadığında acıya tutunur. Anlamsız bir acı dayanılmazdır. Anlam yüklenen acı katlanılabilir hale gelir. Geçmişte yaşananlar anlam kazandığında zihin rahatlar. O yüzden bazı insanlar acılarını yüceltir. Onları özel kılar. Acı sıradan olmaktan çıkar, kişinin hikayesi olur. Zihin geçmişte kalırken aslında bugünden kaçabilir. Şu an sorumluluk ister, değişim ister, risk ister. Geçmiş ise pasiftir. Orada yeni bir şey yapma zorunluluğu yoktur. Sadece hatırlamak yeterlidir. Acı bile hareketsizlikten daha güvenli gelir. Bu yüzden geçmiş bazen bir sığınak olur. İnsan affedemediği yerde takılı kalır. Affetmek başkasını aklamak değildir. Affetmek zihnin yükü bırakmasıdır. Affetmeyen zihin sürekli hesap yapar. Enerji orada kalır. Hayat ilerler ama iç dünya ilerlemez. Geçmişte yapılan bir haksızlık bugün hala yaşanıyormuş hissi oluşur. Bu his insanı yorar. Bazı yaralar unutulmak istemez. Unutulursa yaşananlar anlamsızlaşacak sanılır. O acı boşa çekilmiş gibi hissedilir. Oysa anlam sadece acıda bulunmaz. Anlam dönüşümde bulunur. Acıdan sonra değişen bakışta bulunur. Sınır koyabilmede bulunur. Kendini seçebilmede bulunur. Carl Jung insanın gölgesinden bahseder. Bastırılan duygular bilinç dışına itilir. Yok olmaz. Farklı şekillerde geri döner. Geçmişte yaşanan bir utanç bastırılmıştır. Yıllar sonra kaygı olarak çıkar. Değersizlik hissi çıkar. Kendini küçümseme çıkar. Zihin geçmişi hatırlatır, dikkat et mesajı verir. Bu mesaj dinlenmediğinde tekrar eder. Zihnin eski yaralara tutunması aynı zamanda kontrolsüz bir adalet arayışıdır. Haksızlık yaşanmıştır. Telafi edilmemiştir. Hayat eşit davranmamıştır. Zihin bu eşitsizliği kabullenmek istemez. Sürekli hesap yapar. Neden ben sorusu tekrar eder. Bu soru cevap bulmadıkça kapanmaz. Bazı insanlar geçmişe takılı kaldığını düşünür. Aslında geçmiş onlara tutunmuştur. Beden hafızası çalışır, sinir sistemi yüksek alarmda kalır, dinlenemez. Sürekli tetikte olmak insanı yorar. Yorgun zihin geleceği kuramaz. İnsan geçmişle bağını kopardığında boşluk hisseder. Bu boşluk korkutucudur. Zihin hemen eski anıları çağırır. O boşluğu doldurur. Sessizlikle kalabilen kişi iyileşmeye yaklaşır. Geçmişten kopmak unutmak anlamına gelmez. Hatıraya yeni bir yer vermek anlamına gelir.
Merkezden kenara almaktır. Hayat direksiyonunu geçmişin elinden almaktır. İnsan bazen geçmişe bakarak kim olduğunu hatırlar. Bu doğal bir süreçtir. Sorun geçmişte yaşamaktır. Orada ev kurmaktır. O ev zamanla mezara dönüşür. Zihin eski yaralara tutunurken aslında şunu fısıldar: Beni anla, beni dinle. Bu çağrı bastırıldığında şiddetlenir. Kabul edildiğinde yavaşlar. İyileşme bir anda olmaz. Zihin alışkanlıklarını yavaş bırakır. Önce mesafe koyar, sonra yeni anlamlar üretir, sonra yük hafifler. Geçmişle vedalaşmak sessiz bir süreçtir. Büyük kararlar gerekmez. Küçük fark edişler yeterlidir. Bugün geçmişten farklı bir tepki vermek büyük bir adımdır. Kendini suçlamamak büyük bir adımdır. İnsan zihni hikaye anlatmayı sever. Geçmiş bu hikayenin bir bölümüdür. Tüm kitap değildir. Kitabı kapatmak gerekmez. Sayfayı çevirmek yeterlidir. Zihin eski yaralara tutunur. Çünkü orada anlam arar, güven arar, kimlik arar, kontrol arar. Bu arayış anlaşıldığında yük hafifler. Geçmiş değişmez. Ama geçmişle kurulan ilişki değişebilir. Bu değişim sessiz olur, yavaş olur, derin olur. Gerçek iyileşme böyle başlar. İnsan geçmişiyle yüzleşmeye cesaret ettiğinde genelde şu soruyu fark eder: Ben neden hala buradayım? Bu olay neden bitmedi? Oysa dışarıdan bakıldığında her şey bitmiştir. İlişki bitmiştir. İnsanlar uzaklaşmıştır. Mekan değişmiştir. Yıllar geçmiştir. Zihnin bitiremediği şey olay değil duygudur. Duygu yaşanamamıştır. Bastırılmıştır, ertelenmiştir. Zihin bunun hesabını tutar. Çoğu insan güçlü görünmek ister. Güçlü olmak, duygusuz olmak sanılır. O an ağlamamak bir başarı gibi algılanır. Oysa duygu bastırıldığında kaybolmaz. Zamanın içine yayılır, sessizleşir, gölgede kalır, sonra uygun bir anda ortaya çıkar. Bazen çok alakasız bir durumda, bazen küçük bir cümlede, bazen masum bir bakışta. Zihin geçmişi hatırlatmaz, beden hatırlatır, kalp hızlanır, boğaz düğümlenir, kaçma isteği doğar. Geçmişten kopamayan insan çoğu zaman kendini suçlar. Ben de bir sorun var der. Bu kadar zaman geçti, hala unutamadım der. Bu düşünce iyileştirmez, yük ekler. Zihin zaten taşımakta zorlandığı bir çantayı sırtlanmıştır. Suçluluk bu çantaya eklenen ağır bir taştır. İnsan zihni çözülmemiş bir durumu tehdit olarak algılar. Tehdit devam ettiği sürece gevşeme olmaz, rahatlama olmaz. O yüzden bazı insanlar hayatlarının iyi gittiği dönemlerde bile huzursuz hisseder. Zihin der ki her şey bu kadar iyi olamaz. Bir şey olacak. Bu his geçmişten gelir.
Çocuklukta öğrenilen temel inançlar yetişkinlikte filtre görevi görür. Sevilmem şartlıdır inancı yerleşmiştir. Hata yaparsam terk edilirim inancı yerleşmiştir. Bu inançlar sorgulanmadan yaşamın merkezine yerleşir. Zihin sürekli kanıt arar. Geçmişte yaşanan her kırılma bu inancı besler. İnsan bazen geçmişteki bir kişiye değil, kendi eski haline takılı kalır. Daha umutlu haline, daha saf haline, daha inanan haline. Bugünkü yorgun benlik o hali özler. Bu özlem de bir yas sürecidir. Kaybedilen sadece bir insan değildir. Kaybedilen bazen kendindir. Zihin yas tutmayı ertelediğinde geçmiş uzar. Yas tutulmadığında kapanış olmaz. İnsan devam ettiğini sanır ama içinde bir şey hep geride kalır. Bu eksiklik hissi yeni başlangıçlara taşınır. Yeni ilişkiler eski yaralara denk gelir. Bu tesadüf değildir. Zihin çözülmemiş sorunu nereye giderse gitsin yanında taşır. Bazı insanlar geçmişin detaylarına takılır. Kim ne dedi, kim önce aradı, kim susarak cezalandırdı. Bu detaylar zihni meşgul eder. Kontrol hissi verir. Oysa çözüm detayda değildir. His düzeyindedir. O an ne hissettim sorusu sorulmadığında zihin oyunu sürdürür. Geçmişte yaşanan adaletsizlikler insanın dünyaya bakışını değiştirir. Dünya güvenli bir yer olmaktan çıkar. İnsanların niyetine kuşkuyla bakılır. Zihin korunma modunda çalışır. Bu mod uzun süre açık kaldığında yorgunluk başlar. Ruh yorgunluğu, İnsan kendini korumak için duvarlar örer. Bu duvarlar ilk başta işe yarar. Acıyı azaltır fakat zamanla insanı hayattan ayırır. Yakınlık zorlaşır, samimiyet yorucu gelir. Zihin geçmişte yaşananı tekrar etmemek için her kapıyı kapatır. Bazen geçmişe tutunmak bir uyarıdır. Zihin henüz hazır olmadığını söyler. Zorla unutmak travmayı derinleştirir. İyileşme aceleyle olmaz, sabır ister. Toplum genelde güçlü ol öğütleri verir. Geçmişi bırak denir, takılma denir. Bu sözler niyet olarak iyi olabilir. Etki olarak yetersizdir. Zihin mantıkla ikna olmaz. Zihin güvenle yumuşar. Geçmişle barışmak çoğu zaman sessiz bir süreçtir. Büyük farkındalık anları nadirdir. Asıl değişim küçük seçimlerle olur. Aynı tetikleyiciye farklı tepki vermekle olur. Kendini suçlamadan bir duyguyu fark etmekle olur. Bazı insanlar geçmişi idealize eder. Acıya rağmen güzellikler hatırlanır. Bu da zihnin bir savunmasıdır. Kayıp daha az can acıtsın diye olumlu anılar parlatılır. Gerçeklik bozulur. Zihin dengede kalmaya çalışır. Geçmişten kopamayan insan genelde çok düşünen insandır. Zihin sürekli senaryolar üretir. O gün şunu deseydim ne olurdu? O anda gitmeseydim ne olurdu?
Bu düşünceler sonuç getirmez. Duyguyu dondurur. Zihin geçmişte takılı kaldığında zaman algısı bozulur. Günler akar ama iç dünya aynı yerde kalır. Bu durum kişide ilerleyemiyorum hissi yaratır. Aslında dış dünya ilerliyordur. İç dünya yas tutuyordur. İnsan bazen geçmişe bakarak kendini cezalandırır. Hak etmiştim der. Bu düşünce acıyı anlamlandırmak için kullanılır. Oysa suçluluk iyileştirmez, öğretmez, sadece yıpratır. Zihin, geçmişteki bir acıya tutunurken bugünü kaçırır. Bugünün küçük mutluluklarını görmez. Bu fark edilmediğinde yaşam daralır. Dünya küçülür. Geçmişi bırakmak cesaret ister çünkü bilinmeyene adım atmak gerekir. Kim olduğun yeniden tanımlanır. Bu süreç rahatsız edicidir. Zihin direnç gösterir. İnsan ancak kendini güvende hissettiğinde bırakabilir. Güven içsel bir halidir. Dış koşullardan bağımsızdır. Kendi duygusunu taşıyabileceğini hissettiğinde oluşur. Geçmişten kopmak bir karar değildir. Bir süreçtir. Zihin yavaş yavaş yeni referanslar oluşturur. Yeni anlamlar üretir. Bu üretim zaman ister, bazı yaralar konuşulmak ister, konuşulmadığında büyür, içeride yankılanır, iç monolog ağırlaşır. Geçmişe tutunmak bazen sadık kalma biçimidir. Unutursam ben kötü insan olurum inancı devreye girer. Oysa hatırlamak ile orada yaşamak aynı şey değildir. İnsan geçmişiyle sağlıklı bağ kurduğunda şunu fark eder. Yaşananlar beni tanımlar ama sınırlamaz. Zihin eski yaralara tutunur. Çünkü orada tanıdık bir hikaye vardır. Yeni hikaye yazmak belirsizlik içerir. Bu belirsizlik korkutucudur. İyileşme başladığında geçmiş tamamen silinmez. Tonu değişir. Keskinliği azalır. Hatıra yumuşar. İnsan geçmişle vedalaştığında boşluk oluşur. Bu boşluk yanlış anlaşılmamalıdır. Boşluk aynı zamanda alan demektir. Yeni deneyimler için alan, yeni hisler için alan. Geçmişin seni tanımlamasına izin vermediğinde hafiflersin. Bu hafiflik suçluluk yaratabilir. Alışılmadıktır. Zihin tekrar yük almak ister. Bu aşamada farkındalık önemlidir. Zihin eski yaralara tutunur. Çünkü yarayı bırakmak bilinmeyen bir benliğe geçmek demektir. Bu geçiş sancılıdır ama özgürleştiricidir. Geçmiş değişmez. Bu gerçek nettir. Değişen şey bakış açısıdır. Bakış açısı değiştiğinde yük değişir. İnsan kendine şefkat göstermeyi öğrendiğinde geçmişle ilişkisi yumuşar. Şefkat zayıflık değildir. Dayanıklılığın temelidir. Zihin geçmişte kaldığında hayat durmuş gibi hissedilir. Oysa hayat her zaman ilerler, bekleyen sadece iç dünyadır.
Geçmişten kopmak kendinden kopmak değildir. Tam tersidir. Kendine yaklaşmaktır. İnsan sonunda şunu fark eder. Geçmiş bana ne yaptı sorusu kadar ben bu yaşananla ne yapacağım sorusu da önemlidir. Bu soru sorulduğunda zihin yavaşlar, yara konuşur, yük hafifler. Geçmişten kopamamanın psikolojik nedeni budur. Zihin çözülmeyeni bırakmaz. Anlaşılan şey çözülmeye başlar. Gerçek iyileşme gürültülü olmaz, sessiz olur. Fark edilmeden olur. Günün birinde hatırlarsın, eskisi kadar can acıtmadığını fark edersin. İşte o an geçmiş yerini almıştır. Hayatta kaldığı yerden değil, olması gereken yerden devam eder.